Boom. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni video ile karşınızdayım. Bugün şöyle bir ekipliyiz. Bugün arkadaşlar Vampir Köylü çekiyoruz. Diyecek bir şeyim yok fazla. Direkt geçelim. Arkadaşlar şöyle kağıtlar yaptık. 2 vampir, 6 köylü olacak. Şimdi herkesin gözü kapalı iken bunları dağıtacağım. Dağıtmaya başlayalım.
Gözünü kapat sen.
Kapatın herkes gözünüzü.
Bak kesin bak bir şey yapmak yok.
Aga bak.
Yok.
Tamam.
Herkesi Kur'an eli bastıracağız.
Kapatın gözlerinizi. Al.
Ver.
Ver elini.
Açma.
Görmüyorum ki zaten mesaj.
Açmıyoruz mu?
Allah'ım.
Açak.
Biz şu an niye gözümüzü kapattık? Kartı görmüyoruz ki zaten.
Tamam boş ver. Kapat.
Ben onu anlamadım.
Şimdi dağıttım. Herkes kartına baksın, kimseye göstermesin.
Kanka ben bir dakika bir dakika arkamda bir cani birileri var. Ben buraya gidip bakacağım.
Aynen Dilara. Köylüsün, tamam anladık. <clears throat> Arkadaşlar Dilara vampir şöyle.
Kağıtları ne yapıyoruz?
Şimdi kağıtları koyun.
Beni öldürdü.
Verin kağıtları.
Dilara vampir.
Verin kağıtları.
Yazın kenara Dilara vampir.
Ya sus önce bir ya. Oğlum bu ne? Gözüme sokacağım bunu.
Bir.
Bir koyacağım oraya. Tamam. Şimdi herkes gözünü kapatsın.
Evet.
Bak burada. Bak. Harbi söylüyorum bak.
Aynen.
Bir şey
Açan olursa harbi var ya küfür ederim yani.
Tamam kapattık hadi.
Bak Kaan kapat gözünü. Kapat.
Kanka Dilara vampir biliyorum zaten.
Açan tam bir çocuğu. Şimdi vampirler gözünü açsın.
Dilara gözünü açtı.
<laughs> Tamam. Kapatın gözlerinizi. Şimdi açabilirsiniz herkes.
Doktor yok mu?
Yok.
Of ne doktor?
Şimdi
Sen niye tribe girdin doktor falan? Kanka köylüsün.
aranızda bir şeyler konuşabilirsiniz. Şimdi bir dakikanız var.
Sen nesin?
Ne konuşacağız ki?
Ha ben köylüyüm.
Ben Kaan'dan şüpheleniyorum bu arada.
Bak ben seni inanıyorum.
Dilara'ya suç attı.
Tamam.
Ben
Şimdi tamam susun. Şimdi
Dilara suç attı falan sen ne İki vampir yan yana gelmiş arkadaşlar.
Can ben suç atıyorum.
Değil mi?
Double kill.
Gözler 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 gözler.
Bence bu tarafta.
Şimdi kapatın.
Gözler yalan.
Gözlerinizi kapatın. Gözlerini kapatın. Tamam sus. Gözlerinizi kapatın şimdi. Herkes gözünü kapatsın.
Taha ile Dilara.
Katil aç.
Taha ile Dilara.
Kapatın gözlerinizi kapatın.
Herkes kapatsın.
Kapatın gözlerinizi. Tamam katiller açın vampirler açın gözünüzü.
Taha ile Dilara gözlerini niye açtı?
Birisini öldürün.
Beni öldürme!
Beni öldüren var ya.
Ben kesin beni öldürecek.
Birini öldürün. İkiniz ortak karar alıp birini öldürün.
Beni öldürdüler.
Ortak kararla.
Tamam strese girme Dilara
Ya ben ya Kaan ölecek.
Ya evet öyle ne yapacaksın?
Ya bu kadar eminim. Ya ben ya Kaan ölecek.
Tamam. Kapatın gözlerinizi. Açın herkes.
Ya ben ya Kaan
Katil kim biliyor musunuz? Oo, öldü ya. Ne bak öldü.
Elhamdülillah.
Ben
Nasıl öldü?
Oğlum elhamdülillah diye başlama sen.
Şimdi sen çık şimdi buradan.
Fatih okuyor.
Ben hiçbir şey anlamadım oyundan.
Sana oradan yol. Şimdi önce herkes teker teker konuşsun.
Ama biz bir tartışalım mı? Bak sen çok şey yapıyorsun.
Hayır, herkes tek tek konuşsun.
Neyle yapıyorum?
Sen yapma, sen
Sıra sıra herkese söz
Bir şey
vampirsin.
Evet.
diyeceğim.
versin.
Sen ayıp lan.
Ne yapıyoruz oğlum?
Susun kanka.
Senin ben gözlerinden anlayabiliyorum.
Oğlum diğeri sen misin? Dilara'ya ver falan diyorsun.
Kanka susun şimdi.
Yo.
Karşı saatten ve Dilara gel sen değil misin?
Taha, Dilara sen misin?
Sen de
Saatten ve Dilara gel sen değil misin?
Sus kanka, sus kanka. Tek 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 tek.
Oğlum bak. Ha.
Tek tek. Barış konuş. Herkes 30 saniye hakkı var.
<laughs>
Konuş.
Ha.
Barış konuş.
Ne konuş?
Kendini savun. Bir de ya da kimin vampir olduğunu söyleyeceğim.
Kanka bana göre Taha vampir.
Kendini savun.
Kendimi savunayım. Değil.
<laughs>
Bana göre Barış, Barış,
Tamam sus.
Savunacak bir şey yok.
Barış,
Sus.
Vallahi değil.
Barış.
Sus kanka sus.
Sen bana güven.
Bak başka biri konuşuyor kanka, girme arasına.
Ben Barış tanırım. Beni bilen biliyor. Ben hep güldüğüm için.
Seni bilen biliyor.
Beni vampir zannettiler. Sabahtan beri elim böyleydi zaten. Yani bir şey yapmadım, bir şey diyemiyorum şu
Zaten.
Tamam.
an. Bu kadar sonra.
Aga ben şu an çözdüm olayı.
Çözdün mü olayı?
Çözdüm olayı.
Tamam. Kanka konuş. Kimin olduğunu düşünüyorsun?
Sen olayı çözün, sen ne konuşmuyorsun? Konuşma kardeşim, ben konuşsun, adam konuşmuyor.
Kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bak.
Kimin olduğunu düşünüyorsun bir dakika.
Barış.
Ben değilim.
Barış.
Barış abi Barış.
Taha sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Ben mi? Ben şu kızın olduğunu düşünüyorum.
Şu kız derken.
Tamam.
Adam.
Ada. Barış sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Senin hiçbir suçu yok.
Taha mı?
Taha.
Şu an bir tık daha.
Tamam. Kaan sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Taha ile Barış.
Daha çok biz gülüyor ya.
Taha'yla Barış.
Kesin Taha ile Barış.
Senin ben değil bir kere Taha ile ben olsam ben ne ayağa kalkıyorum ki?
Aynen.
Taha ile ben olsam ben niye Taha'yı suçluyum?
Tamam suçlarsın kendini kurtarmak
Ben
Ama ben vampir
için.
takım öyle bir şey yok.
olsam
Vampirler bir sen vampirsin.
Herkes bu dünyada kendisini düşünür. Tamam ben vampirim, verin bana.
ben ama ben vampir olsam
Tamam. Sen kimi düşünüyorsun?
Bak ben Taha'yı düşünüyorum.
Tamam.
Kanka.
Ada sen kimin vampir olduğunu düşünüyorsun?
Ben bu tür kimseyi düşünmüyorum. Oy çokluğu kime giderse ona veririm benim oyumu.
Tamam. Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bence ben Defne'nin vurulduğu için
Defne kim vurabilir buradan? Düşün.
Vallahi ben ayıktım.
Berk olduğunu düşünüyorum.
Kimin?
Berk'e bak ne ayıktım ayıktım.
Berk olduğunu düşünüyorum. Hatta belki Tale Berk.
Berk!
Bu arada ben değil mi
Abi Berk de Taha, Berk de Taha.
Ay
değil mi?
Berk de Taha bana bak,
evet oğlum ya.
Berk.
Karşı
Ya abi
bana bak.
durduk yere suçluyorsunuz lan.
git ya.
Tamam sinirlendi Berk.
Tamam sus. Tamam otur otur.
Aa ben
Tamam.
Allah çarpsın
Tamam
bak bak
Berk.
otur.
kızardı kızardı
Bak
Berk çarpsın Berk.
kızardı.
Barış bak Barış.
Kızardı kızardı.
Tamam sus.
Barış değil Berk.
Vallahi Barış. Barış.
Berk.
Sus. Bir dakika.
Vallahi Berk.
Yorum.
Berk sinirlendi.
Kaan.
Barış.
Berk. Berk hayır vallahi Berk.
Tamam. Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
İşte bak.
Ben Taha ve Berk'in olduğunu düşünüyorum.
Berk.
En çok Taha'nın olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar saçma sapan yerlerde gülüyor ki. Yok Taha.
Berk, Berk kesin Berk.
Tamam.
Sen niye bana durduk yere suç attın?
Aa ben unuttum lan.
Berk sensin.
Ben sensin.
Bu kağıtlar size kalacaktı.
Lan benim.
Durduk yere suç atıyor.
Göstereceksiniz.
Lan sensin.
Eğlendikten sonra göstereceksiniz.
Olsun olsun.
Neyse sonra yaparız. Şimdi tartışın aranızda kime kime verecek oyu?
Bilmiyorum bence.
Tamam. Kime veriyorsun oyu?
Barış. Barış.
Bir dakika dur.
Barış da sensin oğlum vampir.
Sus.
Ben Berk.
Ben birisi.
Tamam. Bir Berk. Sen kime veriyorsun?
Barış da sensin vampir.
Ben Berk olduğunu
Berke.
İki Berk.
düşünmüyorum.
Berk sen kime veriyorsun oyunu?
Taha. Taha senin abi
Barış bir.
Bak Barış'a verin çıkmazsa beni eleyin bu
Taha ya. Aynen.
Tamam.
kadarım.
Barış <laughs> bir, Berk iki.
Kanka sen bir Oynamıyorsun oyunu.
Tamam aga, ben sadece bunu söylüyorum.
Niye reklamını yapıyorsun ki?
Niye sinirlendin?
Beklersin onu.
Biple.
Tamam.
Öyle bir uygulama yok, çok kötü.
Kaan, sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Berk.
Tamam.
Ben Berk'i tanıyorum abi.
Kime Bak var ya bak.
Yüzü kızar.
Berk.
Bir dakika, bir dakika dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Barış
Sen, bir dakika. Sen çıkacaksın Çıkmadığın zaman ben de çıkmazsam sonra videonun sonunda göreceksin.
Ben olduğunu da düşünüyorum.
Aynen.
Kimin vampir?
Göreceğiz.
Tamam, şimdi sen kim veriyorsun?
Arkadaşımız bu videodan sonra
Tamam, sen-
Ben Taha'ya veriyorum.
gitmesin ama.
Abi Dilara ya.
Şimdi Berk gel ortaya. Ne olduğunu söyle.
Kameraya bakarak söyle.
Ben artık buraya geçebilir miyim?
Kameraya bak.
Barış değilse yani başka.
Sen nesin peki?
Ne?
Sen.
Sırtını dönme kanka.
Ama ben Berk olduğunu düşünmüyorum dedim.
Hayır, evet arkadaşlar bu arada Berk öyle çık hadi. Çık hadi.
Oğlum sizin oyuncağınız oyunum ben ya.
Çık hadi, çık çık çık.
Bye.
Çık çık.
Ben seni niye dedim? Oğlum Dilara'yla
Şimdi tamam. Gözlerinizi kapatın. Herkes gözünü kapatsın.
Kaan da vampir.
Kapatsın. Kapatın gözlerinizi.
Bugün ben ölmezsem bir şey bilmiyorum abi.
Tamam. Vampirler gözlerinizi açın. Birini öldürün.
Taha niye açtın? Taha gözlerini açma.
<laughs>
Dilara'nın gözü. İkisi Taha ile Dilara. Beni öldürecekleri
Tamam. Tamam. Herkes gözünü açabilir.
Abi ben anladım.
Arkadaşlar ölen kişi kim biliyor musunuz?
Ben. Bay bay.
Ne oldu lan? Hoş geldin dostum.
Kanka. Ölen kişiler konuşmuyor. Susun. Tamam. Şimdi sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Bir dakika.
Tamam bir. Bir dakika, bir dakika. Önce tartışalım.
Kanka ben söyleyeyim mi? Bunların ikisinden biri. Bunların ikisinden biri vampir çıkmazsa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bak şu kız vampir çıkmazsa ben de bak hiçbir şey demiyorum.
Hiçbir şey. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kanka bu şimdi niye Kaan eylesin? Onu söyle. Kaan eledi?
Ne Kaan?
Seni niye elediler?
Kanka, kanka %100 eminim.
Kim eleyecek bu grupta?
Bak 9.
Sen eleyemezsin.
şansıma güvenerek <laughs> o kızın olduğunu düşünüyorum ben.
Şunların ikisinden biri.
Tamam.
Ben niye Kaan'ı eleyebilirim diyorum.
Sen kimi düşünüyorsun?
Dilara.
Ben Dilara diyorum.
Dilara, Dilara, net Dilara, net Dilara.
Ben Dilara diyorum.
Ben de Dilara diyorum.
Ama ikinciyi hala çözemedim.
Tamam.
Dilara.
Orada mı?
Sen de kanka.
Kim oynuyor?
Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Ben mi?
Hayır.
Bir şey soracağım. Bu turda eğer köylüler kazanamazsa vampirler
Evet kazanıyor.
Ben Barış'ın olduğunu düşünüyorum.
Bak adam akıllı bir bak.
Bak çok stratejik gideceğim.
Düzgünce Dilara bu arada.
Çok stratejik gideceğim.
Düzgünce verin oyunuzu.
İlk önce burada demişti ki Berk'i suçlu gösterdi.
Ben de Dilara diyorum.
Dedi senin arkadaş bozulmasın dedi. Full Berk'i suçlu gösterdi. Ve şu anda bu rahatlığına güvenerek ikide bir birine suç attığı için ben Barış.
Ben niye suç atayım kanka?
Suç atmadı.
Barış 1.
Bak
Barış 1.
Ben Barış.
Barış 1.
Oynayın hadi ya.
Sen kimin olduğunu düşünüyorsun?
Sen kime veriyorsun?
Dilara. Net Dilara değilse ben var bak.
Dilara 1, Barış 1.
Videoyu terk edeceğim.
Dilara.
Dilara 2.
Videoyu terk edeceğim.
Bence Barış.
Ya.
Barış 2 2 2. Sen kime veriyorsun?
Dilara.
3 Dilara gitti.
Öldük abi ya.
Arkadaşlar ben köylüydüm.
Bir dakika vampirler kim?
Vampirler kazandı.
Vampirler kim?
Vampirler.
Nasıl oğlum ya?
Sizde oyun oynanmaz oğlum. Dinleyecektiniz lan beni.
T.
Arkadaşlar round 2.
Oğlum biz 3 4 onu geldik abi bir Ver.
Oo. Al.
Bu da vampir.
Abi sen niye öyle veriyorsun? Direkt şey yapsana.
Elinize veriyorum kardeşim. Alın.
Şuradan bakabilir miyim aga?
Al.
Ben de şurada bakayım.
Al. Al.
Yam ya.
Bakın hadi bakalım bakın.
Aa, yakaladım. Yakaladım. Yakaladım.
Dilara değil mi?
Dilara.
Gülüşünden belli.
Dilara vampir değilsin.
Ama ben böyle
Dilara vampir değilsin.
Ben böyle işin içine basayım yine köylüyüm.
Dilara vampir değilse.
Ya abi ben köylüyüm bir kere, ne alaka?
O zaman kağıdımı gösterdi.
Kim?
Yok.
Kağıdımı göster ben yine köylüyüm deyip.
Yok göstermedi.
Kağıdı
Atardım da seni direkt. Neyse.
Atıyorsun kardeşim.
Arkadaşlar herkes gözünü kapatsın.
Köylüyüm.
Kapalı gözü bak. Açanı görürüz ama harbi direkt eğlenelim bu sefer.
Ya al al.
Vampirler gözünü açsın. <laughs> Tam adamına vermişim biraz. Tamam. Herkes gözünü açsın bir.
Kesin tam adamı değil.
Herkes bir göz göze baksın. Göz göz görsün bir herkes.
Berk.
Ne?
Bence ben.
Tam adamı da dedi.
Taha abi Taha.
Canım canım.
Konuşmuyor Taha.
Sensin. Seviyorum seni sensin.
Oğlum.
Geçen tur çok
Oğlum sen harbi.
Ben bir Kaan'la.
Sen harbi çok risklisin ha. Allah.
Tamam tamam sus.
Niye biliyor musun?
Kapat kapat kapat.
Çok
Kapat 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 kapat. Kapatın. Vampirler birini eleyin.
Elediler beni.
Eleyin bir vampirler.
Berk elinde niye bana dokundun?
Ben gidersem Berk.
Vampirler birini eleyin.
Berk. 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 El hareketini duydum Berk.
Ya açın gözlerinizi.
Vücuduma değiyorum. Berk. Öldüm.
Açın gözlerinizi.
Ben öldüm.
Eğlenen kişi Ada.
Onu satayım.
Ben biliyorum.
Berk. Allah belamı versin.
Berk, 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 Berk,
Ben-
Berk yine Berk oldu.
Tahmin yürütüm.
Oğlum hainlik yapmayın lan.
Tekneyle Berk.
Berk, Dilara.
Bunun
Bu şerefsizliği sana bir şey Ne dedi?
Oğlum bu kız gittiyse kim olacak?
Ona şey dedim, şuradaki Taha'ya dedim.
Ne?
Defne.
Son sözüm de bu.
Defne vampir.
Ben değilim. Sakın bana patlamayın.
Öcümü alacağım
Defne öcünü alacağım demişti.
Bir dakika bir dakika.
Sen niye yükseldin ki?
Hayır Defne öcünü alacağım.
Bir dakika.
O kız
Bir dakika.
Emin ol.
Gel kuzen. Ben buluyorum.
Yemin et.
Yemin ederim annem ölsün.
Tamam. Barış. Hadi konuş.
Deva sen
Kanka ben net eminim. Bak.
Berk Ya da Taha Defne.
Berk Defne. Defne kesin ya da Talha Defne. Aynen.
Önce
Tamam.
Bir şey mi çarpılacak?
Tamam.
Kesin.
Tamam devam.
Kesin.
Ya Deva da olabilir şimdi çok kötü bakıyorum.
Sence kim?
Hayır hayır Deva değil. Deva masum baktı. Deva değil.
Oğlum bunda da var bir şeyler de.
Abi harbi harbi bu çok Bu çok
Bak bu el bak. Berk. Berk. Berk yemin ederim Berk. Bak, yemin ederim
Berk,
Berk.
Berk. Hemen oynamaya geç. Hemen oynamaya. Berk.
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 Berk. Berk.
Tamam Berk'e değil Berk.
Bu arada içimden bir ses
Lan Berk, oğlum bak, oğlum Oğlum bak.
Berk, Berk, Berk. Berk.
Berk.
Geçen de aynısını yaptın.
Sen bana
Berk.
Pişman olacağım.
Vallahi Berk.
Berk.
Yemin ederim sana
Pişman olacağım. Pişman olacağım.
Ben pişman olmam.
Tamam aga sıkıntı yok.
Yaptıklarım için pişman değilim o.
Yapabiliyor muyuz?
Kanka yemin ederim ben. Bak Berk.
Kulis Kulis.
Tamam sus.
Berk.
Kulis
Kulis aga.
Bir dakika.
yapabiliyor muyuz?
Berk de Taha. Niye
Kanka bir dakika kulis yapabiliyor muyuz?
Kanka kulis yapalım.
Ama belki savunma gibi bir şey mi ben?
Sus bir. Sus.
Berk.
Sus. Ver oyunu.
Oyun mu? Barış'a veriyorum.
Barış 1. Ver
Nedenini söyleyeyim
Beni eleyecekler şu an.
oyunu.
Nedenini söyleyeyim mi?
Hayır
Barış 2.
Vallahi ben Yemin ederim ben sana.
Barış değil.
Allah çarpsın.
Barış 2, Berk 1.
Ben yemin ederim.
Kime veriyorsun?
Oy fazlalığı. Ben birine vermeyeceğim. Berk.
Ben 2 2.
Berk.
Kim?
Berk.
Sen. Şu an buna verirse 3-3 kalır.
Ben oy vermiyorum.
Ver.
Kim birine vermek zorunda.
Ben değilim. Yemin ederim sana.
Ver aga oğlum bak.
Birine söylemem.
Her bak. Bak beni suçluyorsunuz abi ya.
İkisine birine vermen lazım.
Bak durun şu an bir susun.
Abi, sen beni
Bak şöyle 3-2 eşitlik var ya. İlk baş oy fazlalığı dedi.
Evet.
Sonra düşündü. Eğer bu el gidip Barış'a verirsen sen.
Bir dakika dur.
Ben değilim.
İkisine birine vermen lazım şu an. Ya Barış ya Berk.
<laughs> Vermek normal.
Abi şu an beni durduk yere
Oyunu birine vermen lazım.
Kanka yemin ederim bak ben seni ben seni
Durduk yere eliyorsunuz kanka.
Barış değil.
Tamam Lan hayır.
Hareketlerinden anlıyorum.
Ben Ben Barış'a güveniyorum.
Tamam sus. Sus kanka susun.
Tamam ben
Susun.
Benim oyum.
Senin oyun.
Aa, Kardeşim.
Berk var.
Göster.
Böyle bir şey yok.
Köylüyüm lan. Köylüyüm oğlum.
Göster herkese.
Al.
Aa,
Göster. Kamerayı göster. Kamerayı göster.
Diğeri net belli.
Değil mi? Net belli.
Net belli.
Net belli.
Tamam.
Net.
Herkes gözünü kapatsın. Vampir birini eyle.
Bir dakika ben bir şey söyleyeyim.
Ya dur.
Gözün kapalı.
Ha.
Eğer bak ben elenirsem net Dilara çünkü Dilara'ya çok oynadım. Dilara'ya ben kesin vampir.
Barış'a eleyecekler ki ben çıkayım diye.
Hayır.
Tamam. Vampir. Tamam.
Şu an eğleneceğim.
Açın gözünüzü.
Ben elendim değil mi?
Dilara.
Al işte.
Harbi mi?
Sana bir şey mi buldum? Allah çarpsın buldum Taha. Yemin ederim Taha. Buldum. Vallahi buldum Taha. Neden? Neden? Kesin net buldum. Defne dedi. Defne dedi Dilara elendi. Ne alaka?
Beni dinle, beni dinle şimdi bak beni dinle.
Ne?
Olmadı ben yanlış.
Hayır, bir dakika beni dinle. Defne değil, Defne olsaydı vampirine oy veremez.
Defne değil. Evet.
Defne elendi.
Evet.
Şunların ikisinden biri oy topluluğu yapacak belki yok.
Bu kız değil. Bu kız değil. Ben gözlerinden anladım. Bu kız Bu kız değil.
Evet bu kız değil oğlum. Bak ben bu kızı biliyorum.
Değil. Değil.
Bak bana doğruyu söyle.
Yok, yok.
Barış değil. Vallahi Barış değil.
Değil, değil.
Barış vallahi değil oğlum. Ben Barış'ı güveniyorum.
Tamam. Oyun kime?
Barış'a.
Barış 1. Oyun kime?
Taha en başından beri Barış'a veriyor. Çünkü ben Barış'ın öyle olduğunu.
Bir, bir.
Hayır.
Kime?
Bir dakika. Taha olsa beni eler.
Sus.
Bu kız vampir.
Sus.
Devam vampir.
Sus.
Hayır Taha.
Lan sus.
Yapma. Hataya düşme. Vallahi Taha. Bacaklarımı açtım. Taha kanka.
Oyun kime?
Buna
Vampir vampire elemiyor.
Deva 1. Oyun kime? Taha 1. Oyun kime?
Taha.
Bir dakika.
Taha 2.
Bir dakika. Vampir vampiri eleyemediğine göre bu da Berk'e oy verdi. Bu da Berk'e oy verdi. Taha vampir.
Sen Berk'i suçladın ama. Sen de Berk'i suçladın.
Bu vampir. Aa vallahi o tattı. O tattı. O tattı. O tattı beni.
Değil.
Bu kız değil.
Hayır, hayır, Ben vampir olsam önce bunu elerim.
Bu kız değil. Taha bak Taha.
Yemin ederim.
Taha bak şöyle bir şey düşünün. Şşt, durun beni bir dinleyin.
Tamam, ben de
Bak stratejik düşün. Sen köylüsün. Sen de köylü olduğuna eminim. Ben de köylüyüm. Yemin ederim.
Ben de köylüyüm.
Sen köylü. Bak ne yapalım?
Kanka, Çok
Önce bunu eleyelim. Önce bunu eleyelim.
Beni elesene.
Bu çıkmazsa bu.
Tamam beni ele.
Evet evet.
Ver bana. Ver bana.
Tamam Taha mı? Taha 3. Taha göster önce bize.
Sizin ben beyninize şey yapayım.
Ben Taha değil. Taha değil.
Oğlum bu kız bu arada benim vampirimi gördü. Bu kız ha! Bir dakika bir şey açıklamak istiyorum.
Oğlum sen ne kadar...
Açıkla.
Bu kız vampirler gözünü açsın dediğinde gözünü açtı. Buna
Hayır açma.
Ama vampir olmamız lazım.
Round 3 arkadaşlar.
Oo.
Dağıtıyorum.
İngilizce söyleme.
Oo, al.
Ver.
Al.
Kuzen ben şunda bakarım.
Al.
Sen var ya, bana güzel
Ben arkada gözüktüğüm için.
Al. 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 Al.
Ben böyle işin bacısına bak.
Al. Hadi bakın kağıtlarınıza bakalım kim neymiş arkadaşlar.
Şuraya atsana.
Vampirler gözünüzü açın. Vampirler gözünüzü açın. Vampirler gözünüzü açın. Kapatın. Tamam. Herkesin gözünü açsın. O ben böyle işin ta.
Sen
Neyse.
Berk abi Berk öyle mi geliyor?
Arkadaşlar herkes birbirine bir baksın.
Bence Dilara. <laughs> Dilara direkt attı çünkü oltayı amına koyayım.
Çok çok gülüyordu.
Barış.
Tamam. Herkes gözünü kapatsın.
Oğlum siz oyun için dost satıyorlar ya.
Barış. Sadece kulağını.
Hadi lan gözünüzü kapat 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 kapat. Kapat.
Barış ben ölürsem.
Kapat. Kapat. Vampirler gözünüzü açın birini öldürün.
Ben bacını sikeyim. Kimin olduğunu biliyorum.
<laughs> Tamam kapatın gözünüzü.
Öldüm. Barış.
Açın gözünüzü.
Ben öldüm mü?
Bekle ölmeden önce bir şey demek istiyorum. Ölmeden önce bir şey demek istiyorum.
Ya sen ölmedin dur ama. Dur sen ölmedin ya. Kim öldü biliyor musunuz? Kaan.
Ölmeden bir şey söylemek istiyorum.
Sen gel.
Söyle.
Gel gel ben anladım sen.
Söyleyemezsin.
Sen anladın.
Ben de. Çık.
Ben de anladım, ben de
Hayır bekleyin. Benim onu sürekli tahmin ettiğimi bildiğin için.
Ben de anladım. Ben de. Biliyorum.
Evet. Cano gittiniz. Arkadaşlar.
Göster.
Lan öldüm zaten.
Yok yok aynen.
Arkadaşlar kimin olduğunu biliyorum.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Arkadaşını
Şimdi oyları vermeye başlıyoruz. Taha kime oy veriyorsun?
Ben Deva'ya veriyorum.
Deva 1, Deva 2, Deva 3,
Deva.
Devam.
Deva 4 sen.
Okula veriyorum.
Tamam. Sen,
Kendime veriyorum.
sen. O da Deva'ya veriyor. Deva göster. Önce bize
Göster.
Vampir çak vampir.
Önce bize göster.
Arkadaşlar ben köylüydüm.
Vampir arkadaşlar.
Vampirmiş.
Ama ben dedim bak ben dedim ben biliyorum.
Defne alma.
Hadi bakalım. Tek vampir kaldı. Kapatın gözlerinizi. Kapatın gözlerinizi. Kapat kapat. Kapat. Birini eleyin, birini eleyin. Şş, birini elle.
Ben ölürsem bilin ki yok iştir.
Ya beni elemeyecek.
Tamam. Açın gözlerinizi.
Evet.
Eğlenen kişi
Ben değil mi? Vallahi Taha vampir.
Taha vampir.
Taha vampir değil. Bak Taha vampir değil.
Ya
Bir dakika, bir dakika. Sen az önce kime oy vermiştin?
Ben mi?
Deva'ya verdi.
Bir dakika.
Deva'ya.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bu değil.
Hadi tamam gel gel. Son sözünü söyle.
Taha Deva'ya oy veremez. Taha'ya eli
Son sözünü söyle.
Arkadaşlar.
Tamam Taha köylü.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Barış, Barış.
Bir dakika dur. Sen kime verdin Deva'ya?
Barış, kapan.
Bu.
O zaman Deva da bana verdi. Vampirse bana niye versin onu?
Hayır, o Deva kendisine verdi.
Ben de-
Hayır de ben sarıya verdim.
Neyse ben işeyim de geleyim.
Bak sen- Bak sen deva verdin, sen de verdin, ben deva verdim, sen verdin.
Ben de
O da verdi.
Deva da bana.
Hayır Defne lan bir saniye oğlum düşününce.
Ben değilim. Ben değilim. Bak yemin ederim ben değilim.
Mantıklı düşününce. Bir dakika bir dakika mantıklı konuşacağım.
Yemin ederim ben değilim.
Bak bak kendi kendini yaktı. Kendi kendini yaktı.
Lan oğlum değilim değilim.
Mecburen ona verecek.
Madem vampir vampir oy veremiyor.
Her türlü
Madem vampir vampir oy veremediği için Defne kime oy verdi?
Deva'ya verdi.
Deva'ya vermedi. Bu kıza verdi.
Hayır.
Adaya verdi.
Ha, adaya verdi.
Adaya verdi.
Doğru.
O yüzden Defne'nin olduğunu düşünüyorum.
Ben de Defne'nin olduğunu düşünüyorum.
Şu an ben de Defne düşünüyorum.
Bak çıkarım şuraya. Sen Zalim abi bekle.
Tamam tamam. Ver, dur oyunu ver.
Öz vampirim.
Defne 1, Defne 2.
Defne.
Defne.
Sen kime veriyorsun kendi oyunu?
Kimse yok oğlum. Siz verin.
Tamam sen söyle Defne.
Yani ben Taha'yı düşünüyorum da Defne eğlenecek her türlü.
Tamam Defne. Köylü.
Ben hala
Köylüyüm oğlum ben köylüyüm.
Ben hala Taha diyorum. Ben diyorum.
Geç biriniz buraya.
Gel gel.
Taha yaktım çıranı senin.
Hadi kapatın gözlerinizi. Vampir bir neyle?
Çok seri lan.
Hayır oğlum ben çok iyi oynadım.
Şöyle gerçek gözlerinizi.
Bana oynuyor.
Kim öldü biliyor musunuz?
Seni de mi öldürdü?
Oğlum bak tek şansımız var.
Görüşürüz.
Seni de mi öldürdü?
Bak tek şansımız var.
Bu! Vallahi bu! Bu!
Sen de içindin.
Bu! Bu! Vallahi bu.
Seni
Ama sen
Bak bak.
Bu. Bak ben sana yemin ediyorum ben.
Kur'an çarpsın. Kur'an bak. Allah çarpsın bu.
Tamam o zaman
Siz konuşun.
Tamam.
Tamam. Bunu veriyorum.
Ben bunu vereceğim.
Arkadaşlar iyi seçim yapın.
İyi seçini yapma harbi.
Ya sen sana
Bak gülüyor oğlum bu lan bu bak ben değilim.
Sensin, Sensin, sensin oğlum.
Bak ben değilim. Bak full geliyor.
Sensin birader.
Ben sen diyorum. Ben eminim sen
Yapayım mı?
Oğlum bak ilk önce seni diyordu şimdi beni suçluyor.
Sensin kanka, sensin.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
Sus.
Kanka.
Kanka öldükten sonra konuşamazsın.
Ya konuşurum niye Bir şey
Konuşamazsın.
Konuşamazsın.
Hayır sus.
söylemeyeceğim ki.
Ya görüyorsun ya kim olduğunu.
Bak ilk önce seni suçluyor sonra beni suçluyor.
Berk iyi karar ver Berk.
Diyecektim ki onu suçluyorsanız bunu gelin.
Kanka arkada konuşmasanız olur mu lütfen?
Oğlum ilk önce beni suçladı.
Kur'an çarpsın.
Ama ilk seni suçladı sonra beni suçladı.
Bak, Bak.
Elenirsen bak. Elenirsen vampirler Ben sadece
Bak iki oyumuz var. Bak iki oyumuz var. İki oyumuz olduğu için
Taha sen çok konuştun ha.
ben neden bunu olduğunu düşünüyorum?
Taha normal konuşmaz.
Çünkü sabahtan beri birbirine suç atmaya çalışıyor.
Yok kanka bak sen çok konuştun.
Çoğunluk çoğunluk kimse.
Sensin kanka, sensin bak. Ele beni.
Başla,
Bak, ele beni bu değilse ben bir şey
Bir dakika.
Çoğunluk kim? Bak çoğunluk kimse.
Sensin bak, Çok konuştun oğlum sensin.
bunu suçluyor. Tamam bu.
Çok konuştun.
Ben bunu suçluyorum.
Tamam ver abi.
Ben Taha diyorum.
Ben Taha diyorum.
Ta diyorum. Ta köylü kazanan.
Abi bak bir kızla oyun oynanmıyor. Nasıl bir şey oğlum?
Arkadaşlar part 4. Şimdi dağıttım. Dağıtıyorum arkadaşlar. Bu sonuncuydu arkadaşlar.
Berk vampir ya.
Bu sonuncu.
Şey diyeceğim, sen de yapma. Avcunu aç biz seçecek ya.
Harbi kanka öyle yap ya.
Ben valla
Kanka dağıtsın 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 karıştır.
Al. Karıştırdım zaten arkada. Kanka bu arada var ya.
Senin o elini ama yeter artık şu kıza verme.
Bence de.
Güzel gel biz böyle açalım.
Senin elinin ayarının ya.
Verme ya.
Hadi bakın bakalım kartlarınıza. Tamam. Başlıyorum. Herkes gözünü kapatsın. Kapatın gözlerinizi.
İkimizden biri gelsin.
Kapatın gözlerinizi. Vampirler gözünü açın.
Barış'a bıraktım mesai.
Açın gözünüzü vampirler. Bir dakika dur. Vampirler gözünü açsın diyorum da vampirler göremiyorum diyeceğim. Ha gördüm şimdi.
Ha diğeri de Taha yani.
Öyle.
Ses oradan geldi.
Tamam.
Anladım. Taha.
Tamam kapat kapat. Kapatın gözlerinizi. Vampirler birini elesin.
Ben ölürsem Kaan'dır.
Tamam. Herkes gözünü açabilir. Ölen kişi Dilara.
Hayır artık anlayın ben vampir olmuyorum.
Hadi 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 hadi.
Tamam. Şimdi düşünün acaba kimdi sizce?
Düşünelim.
Bence Taha.
Bence.
Taha. Taha.
Dostum niye güldün?
Niye herkes bana suçluyor?
Niye güldün?
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Diğeri de Defne.
Hayır.
Kaan.
Bak benimle alakası yok. Ben sabahtan beri
Kaan ya.
Defne sensin.
böyle
Allah belamı versin sensin ya.
Ya oğlum.
Kaan oğlum ya.
Disko Bir dakika dur, bir dakika
Diğeri de Barış. Sensin.
Aynen.
dur.
Benim benim. Vallahi benim.
Barış saf ayağına yatadı.
Abla öleceğim geleceğim biraz.
Bak yemin katmak yok. Kaan. Yemin katmak yok.
Hadi aynısını söylüyor.
Kaan. Yemin katmak yok.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Kaan.
Ben şu Bekle beni elini-
Bak ben o kadar eminim ki. Bak o kadar eminim ki.
Hayır. Bak.
Tamam susun.
Bak
Kaan çıkmazsa bak.
Hadi oylar veriyoruz.
Kaan çıkmazsa
Oyları veriyoruz.
Defne.
Oyları veriyoruz. Taha kime oy veriyorsun?
Ben Kaan'a.
Tamam.
Kaan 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 Kaan.
Sen?
Taha.
Taha. Sen?
Taha.
Taha.
Lan Kaan Kaan.
İki Taha.
Ben Taha'ya veriyorum.
Taha 3.
Kaan,
Kaan Kaan Kaan.
Taha Sen?
Çevirdim Kaan.
O çoklu Taha.
Taha. Taha göster.
Kaan oğlum.
Ben köylüydüm arkadaşlar. Bu kadar yani. Hadi bay bay.
Ayda bir köylü daha eğlendi.
Kaan vallahi Kaan.
Kaan oğlum Kaan.
Barış sana yazıklar olsun.
Olsun kanka.
Kalsın oğlum.
Geliyorum çek.
Kendini o kadar çok kasıyorsun.
Öldürün.
O kadar çok
Çok belli.
Şimdi senaryoyu tahmin ediyorum. Barış da Defne Hanım şimdi beni öldürmeyecekler. Buradan gidip bu iki kızdan birini öldürecekler. Berk de beni suçlu duruma
Ben de sana bunu söyleyeyim mi? Sen yapacaksın bu durumu. Kendi senaryonu kendin önceden yazdın. Yapma dostum. Ben bunları yemem.
Tamam hadi hadi gelin.
Ben bunları yemem.
Tamam, herkes gözünü kapatsın. Kapatın gözlerinizi. Vampir gözünü açsın.
Kim ölsün söyleyeyim mi? Kim ölsün? Şu sürekli vampir olan kız öldü.
Birini öldürün.
Defne ile Barış onu seçti.
Tamam, açın gözlerinizi. Dur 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 dur. Dur. Kapatın gözlerinizi.
Defne ile Barış onu seçti.
Durun. Açın gözlerinizi.
Eminim açtık. Öldü.
Öldün değil mi? Sen var ya.
Sen öldün.
Bak abi bana şu kadar güveniyorsanız.
Bak yemin ederim, bak yemin ederim sen kendini
Konuşabilir miyim? 30 saniye. Arkadaşlar bu kızın elenmesinin sebebini orada oturduğunda tahmin ettim. Çünkü o kız vampir olduğunda sürekli Defne'yi eledi. Defne de Barış'a katıldı ve bu kız elendi.
Hayır, alakası yok.
Şimdi ben de konuştuğum için bu kızı elediler.
Bak, alakası yok.
Benim elediğimi sanstılar ki ama ben mal değilim.
Alakası yok.
Şimdi bak sen de buna veriyorsun ya da buna.
Defne, Defne, Defne.
Ben kesin değilim.
Tamam.
Değilim değilim değilim.
Bak ya bana ver
Ya bak ikiniz de
Bu çocuk bana atıyor, bana yem atıyor.
Bana verirsen kaybettik. Bak sana yemin ederim bana verirsen kaybettik.
Bak bana yem atma.
Tamam susun. Susun. Berk kime oy veriyorsun?
Kaan, Kaan.
Defne 1.
Kaan.
Defne 2.
Kaan.
Kaan 1. Sen
Kaan.
Ben Kaan'a veriyorum.
2 2.
Kaan. Yok. Kaan.
Defne.
Kaan.
Devam.
Ya bana güven.
Devam lütfen.
Lan yeneceğiz.
Vallahi
Yapma.
Bence ajitasyon yapıyor.
Ajitasyon yapma.
Yapma. Kaan adamsın, aç kartını.
Vampir, vampirsin, vampir.
Barış'la Ben sana vampir. Gerizekalı.
Lan Defne diyorum.
Arkadaşlar Kaan da eğlendi. O zaman 2-2 kaldı. Direkt vampirler kazanıyor. Vampirler gösterin kendinizi.
Böyle bir şey olmaz.
Ben dedim ya. Allah çarpsın söyledim abi. Bir kere dinleyin ya şu oyunda.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü böyle YouTube videomuz da böyleydi. Hepinizi çok seviyoruz. Videoyu beğendiyseniz
Hadi arkadaşlar.
beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir yorum varsa yorumlar kısmına yazın.
Arkadaşlar part 2'si gelmesi için de
Evet arkadaşlar, bu arada part 2'si gelecek. Berk'in hesabına
hedef belirli.
1000 like, 1000 like.
1K arkadaşlar, 1K beğeni gelirse part 2 geliyor. O da Berk'in hesabına olacak. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum.
Hadi arkadaşlar.
Öpüyorum. Bay bay.